Sanki ufukta bir ekonomik fırtına toplanıyor, değil mi? Hem Türkiye hem de dünya için. Ama asıl soru şu, biz yani hepimiz bu dalgalanmalardan kendi birikimlerimizi nasıl koruyacağız? Hadi gelin bu meselenin derinine inelim, cevapları beraber arayalım.
Konuya ekonomist Mahfi Eğilmez'in bu tespitiyle başlamak istiyorum. Diyor ki, sürdürülebilir bir umutsuzluk yaratıldı. Bu söz aslında içinde bulunduğumuz durumu, o hissettiğimiz sıkışmışlığı o kadar iyi anlatıyor ki, bizi bekleyen zorlukların temelini adeta tek cümlede özetliyor.
Ve bu umutsuzluk hissi inanın sadece bir his değil. Rakamlara baktığımızda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. İlk olarak Türkiye'nin şu anda karşı karşıya olduğu devasa borç yüküne bir bakalım. Bakın, geçtiğimiz yılın sonlarına doğru, yani Kasım-Aralık aylarında devletin ortalama aylık borç ödemesi yaklaşık 102 milyar lira civarındaydı. Akılda tutalım bu rakamı, 102 milyar. Ama asıl şok Ocak ayında geliyor. Rakam bir anda, yani sadece bir ay içinde tamı tamına 584 milyar liraya fırlıyor. Yani önceki ayların 5 katından bile fazla. Bu gerçekten de daha önce görülmemiş, akıl almaz bir sıçrama.
Haliyle hepimizin aklına aynı soru geliyor. Peki bu devasa para, bu 584 milyar lira nereden bulunacak? Bu rekor borçlanma ekonominin geleceği hakkında ister istemez hepimizi endişelendiren o kritik soruyu gündeme getiriyor.
Ve şunu da söyleyeyim, bu endişe sadece bize özgü bir durum değil. Dünyanın en büyük, en kurt yatırımcıları bile şu sıralar inanılmaz temkinli davranıyor ve bunun sinyallerini de açıkça veriyorlar. Şimdi bakın, bu isimler yatırım dünyasının devleri: Warren Buffett ve Michael Burry. İkisinin de hamleleri aslında aynı şeyi söylüyor. Biri, Buffett, elinde rekor seviyede yani 381 milyar dolar nakit tutuyor. Diğeri, Burry, daha da ileri gidip diyor ki, bazen en iyi yatırım hiçbir yatırım yapmamaktır. Yani mesaj çok net. Ortam riskli ise nakit kraldır.
İşte tam da bu küresel belirsizlik ortamında herkes kenara çekilirken Çin sahneye çıkıyor. Ama bunu yaparken bildiğimiz klasik bir varlığı yani altını yepyeni ve modern bir stratejiyle kullanıyor. Adeta dolara karşı yeni bir oyun kuruyorlar.
Peki, Çin'in stratejisi ne? Aslında oldukça basit ama bir o kadar da zekice. Önce diyor ki ticaretimizi benim paramla yuanla yapalım. Sonra eğer bir açık olursa merak etmeyin, aradaki farkı size fiziksel altınla öderim diye bir güvence veriyor. Sonuç ne mi oluyor? Amerikan dolarını tamamen aradan çıkarmış oluyorlar. Altın bu yeni sistemde adeta bir sigorta görevi görüyor.
Tamam, dünyada ve ülkede bunlar oluyor da bütün bu büyük gelişmeler bizim için, yani sıradan bireyler için ne ifade ediyor? Bu fırtınalı denizde biz kendi küçük teknemizi nasıl sağ salim yüzdürebiliriz? Gelin şimdi işin pratik ve kişisel kısmına odaklanalım.
İşte bu noktada çok ilginç, çok bizden bir benzetme var. Segman felsefesi. Hani arabaların motorunda piston halkaları vardır ya, segman denir. Her eklenen halka motoru daha da güçlendirir. İşte bu da aynı mantık. Birikim için alınan her bir altın bilezik sizin finansal motorunuza eklenen bir segman gibi düşünülüyor. Servetinizi böyle küçük, elle tutulur adımlarla sağlam bir şekilde büyütmek.
Bu felsefe aslında bize şunu söylüyor. Günlük fiyatlar indi mi çıktı mı diye strese girme. Asıl odaklanman gereken şey bu ay kenara kaç gram daha koyabildiğin. Yani servetini adım adım, somut bir şekilde inşa etmek. Nihai hedef ise bu küçük birikimleri bir gün ev gibi daha büyük, daha kalıcı varlıklara dönüştürebilmek.
Şimdi düşünelim. Bir yanda Türkiye'nin daha önce hiç görmediği bir borç yükü var, diğer yanda dünyanın en büyük yatırımcıları paralarını kenara çekmiş bekliyor, üstüne bir de Çin gibi bir dev altınla yeni bir oyun kuruyor. Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde herkesin kendine sorması gereken tek bir soru kalıyor. Benim birikimim, benim servetim olası bir fırtınaya karşı ne kadar güvende?